Sayın İmamoğlu. Yani sizler gerçekten çok değişik. Şu anda tamamen spontane konuşuyorum. Neslihan'ın annesi olduğum için. Yani onun adını, anısını yaşattığınız için yani bilmiyorum, çok duyguluyum. Neslican'ın bir sözü var. Ben bir bacaktan ibaret değilim, çok daha fazlasıyım. Evet, gerçekten Neslican bir bacaktan ibaret değildi, çok daha fazlasıydı. Maalesef bunu herkes görmedi. Ama gören güzel kalpler var. İmamoğlu, Çalık Beyefendi ve bütün ekibinize bunu yaşattığınız için teşekkür ederim. Özellikle Sayın İmamoğlu, sizle ilgili bir anım var. Ben Neslican'ı kaybettiğim gece İmamoğlu benim yanımdaydı. Elimi tuttu, başımı okşadı. Çünkü benim yavrum onu çok seviyordu. O seçimi kazandığı gece benim yavrum küçücük bir yurt odasında tek bacağının üstüne Sayın İmamoğlu'nun maskesini takarak bilmiyorum gece kaça kadar dans etti. Kızım otur, hastasın. Hayır anne dedi. Kazandı dedi. Yani o inançla siz çok farklısınız. Sizin kalpleriniz birbirinize değdi Neslican'la. Onun size, sizin ona. Siz bir meleğin duasını, meleğin sevgisini kazanmış çok özel bir insansınız. Ben bunu içimde hissediyorum. Ve eminim çok çok daha güzel yerlere geleceksiniz. Bu kültür merkezimizde Neslican'ımız için onu anlatarak bütün gençlere çalışmanın, eğitimin, başınıza bir felaket geldiği zaman hastalıkla mücadele etmenin, eğitim camiasında çalışan öğretmenlerin vesaire kimse gönüllü onu anlatırsa hala binlerce insan benim yavrumun videolarından ilham alıyor. O gerçek bir melekti Sayın İmamoğlu, biliyorsunuz. O Rabbimin seçtiği bu Türkiye'ye, yani bana nasip olmuş nacizane, o gerçek bir melekti. Geçen ay 4. yılımızı bitirdik. Hala kalplerde ve dokunmaya devam ediyor. Sizin gibi İbrahim, ay pardon özür dilerim, Çalık Beyefendi ve İmamoğlu gibi güzel kalpli insanlar benim yavrumu yaşattığınız için her ikinizin ve arkanızdaki bütün ekibin güzel kalplerinizden öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum.